Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ODTÜ Kedi mühendisliğini yapıyoruz. Şimdi gezelim. Bu ev, evi yani. Gezelim içeriği. Aslında ODTÜ Kedi mühendisliğinin evi bu ama onu yaptık işte. Ne. Şimdi size kim... Ama gerçekten öyle bir şey yok. Şimdi sizi kim karşılıyor? Bakalım. Bakın Tarçın. Benim minnoş kedim. Köyden getirdim bunu. Çok tatlı bir şey. Şurada da şey var. Şurada da bir parti alanı var. Parti alanı gibi bir şey. Ama ben bunu anlamadım. Yorumlara çıksa yorumlara yazabilirsiniz ne olsun diye. Aslında yorumlara çıktı. Neyse. Burada da hepsi aynı lira. 59 lira diyor. Yani çiçekleri satın alabiliyoruz. Artık kim satın alırsa. Burada müzik yapalım. Şurada müzik yapalım. Ay yapamadım. Müzik yapıyoruz. Böyle güzel. Şimdi yukarı kata çıkalım bakalım ne var ne yok. Yukarılara çok bir şey koymadım. Burada şöyle böyle bir yer var. Şimdi şuraya gelirsek şurada yemek alma yeri var. Ay, burada bir şey var. Şurada yemek alma yeri var. Şöyle öyle değil ya. Ama tuşu ha. Bakın bir tane kurabiye kazandık. Çok güzel. Şimdi burada da odalar var. Bir tane odayı yaptım işte. Bu odayı hazırladım. Ama diğer odalara falan da şey yapmadım. Şimdi çatı katına çıkalım bir de. Çatı katı da var. Ay, dışarıda bir şey düştü arkadaşlar. Duydunuz mu bilmiyorum ama. Şimdi bir çatı katına çıkalım. Ama birazcık oda gezelim. Hemen çatı katına çıkalım. Burada da ODTÜ logosu var. Böyle. Çok güzel. Şimdi geziyoruz buraları. Bakın şurada çok güzel dağlar mağlar var. Çok güzel. Burası kedi mühendisliği. Şimdi şurayı gezeceğiz. Çok güzel bir yer. Şurada şey yazıyor. Metu kedi en eğer kedi mühendisliği işte. İngilizcesi. İngilizce yazdık. Ne? Ha, yapım tarihi bu da.
Ay, kapıyı kapattık. Aa, çimin arasına girdik arkadaşlar, gördünüz mü? İşte bu kapılar <laughs> sonunda gördüğünüz gibi. <laughs> Gıcıklığına geçmeyeceğim. Burası laboratuvar. Gezelim böyle. Kedi laboratuvarı. Kedi mühendisliği olduğu için. Şimdi burayı anlatalım. Şurada şeyler var. Craftlar var. Şöyle. Böyle eşyamızı yapabiliyoruz. Burada da taş kesiciler var. Şöyle. Onun içine taş koyup kesiyoruz. Sonra da şey gelirsek burada da taş kesiciler var. Ondan sonra şöyle isim koyma şeyi var. Burada da şey var. Simya sandığı. Şimdi dersliğe gidelim. Derslik. Burada da derslik var. Böyle bir yerler işte. Ama daha bitmedi. Tahta falan koyacağız. Ben yine de videosunu çekmek istedim. Neyse gidelim. Şuraya. Şurada da şey var. Yine bir tane derslik ve tuvalete bakalım. Burada da burası da yine bir derslik. Şimdi tuvalete bakalım. Oy, kapı açıldı. İşte burada şöyle tuvaletimiz var. Böyle oturup bir de musluğa bakalım. Musluk açalım. Böyle elimizi yıkayabiliyoruz. Gidelim hadi. Şimdi boş odalarına gidiyoruz. Yani hoca odalarına gidiyoruz. Burası yine bir tuvalet. Üst katın tuvaleti. Böyle. Şimdi hoca odasına bakalım. Şöyle hoca odalarına da gidelim. Burası da hoca odası ama daha düzenlemedik ama bayağı geniş. Şimdi şeye geçelim. Bir de şu yukarıdakiler ne diye sorarsanız onlar ışık. Böyle şaltere basınca ışık kapanıyor.